Şimdi de Amerika Birleşik Devletleri tarihine kısa bir bakış. Merhaba çocuklar, hazır mısınız? Evvel zaman içinde Avrupa'da sürekli ezilen bir kavim varmış. Bu insanlar öldürülmekten çok korkuyormuş. Onlar da bir daha korku içinde yaşamamak için bir gemiye atlayıp yeni dünyaya gelmişler.
Aa, çok rahatladım. Aa, çok daha güvende hissediyorum.
Ama karaya ayak basar basmaz vahşilerle karşılaşmışlar ve yine ödleri kopmuş. Onlar da hepsini öldürmüşler. Bir soyun kökünü kuruttukları için rahat ettiklerini sanıyorsunuz ama hayır, bu kez de birbirlerinden korkmaya başlamışlar. Önce tüm cadıları yakmışlar. Özgür olmak için 1775'te Britanyalıları öldürmüşler. Başarmışlar da. Ama yine kendilerini güvende hissetmemişler. Bu yüzden sadece beyaz erkeklerin silah taşıyabileceğini söyleyen ikinci ek maddeyi çıkarmışlar.
Silahımı seviyorum. Seviyorum.
Sıra dahiyane kölelik fikrine gelmiş. Çünkü çocuklar o zamanlar beyazların çalışmaktan da ödleri koparmış. Bu yüzden gemilere atlayıp Afrika'ya gitmişler ve binlerce zenciyi az paraya ağır işlerde çalıştırmak üzere Amerika'ya getirmişler. Az para derken
Walmart'ta asgari ücretle çalışmak gibi değil.
sıfır para demek istedim. Sıfır. Hava hiç. Böylece Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en zengin ülkesi olmuş. Para ve bedava ekmek beyazları sakinleştirmiş mi? Hayır, korkuları daha da artmış. Çünkü 300 yıllık kölelik sonrası güneyin siyah nüfusu beyazları geçmiş. Sonrası hemen hemen malum, köleler baş kaldırmış. Efendinin kellesi uçmuş. Beyazlar daha da korku içinde kalmış. Siyahlar beyazlara saldırmış. Beyazlar ne desin istersiniz? Şöyle demişler.
Yalvarırım beni öldürme.
Neyse ki 1836'da Samuel Colt bir kere doldurulup peş peşe ateş edebilen ilk tabancayı icat etmiş. Güneyli beyazlar rahatlamış ama çok geç kalmışlar. Çünkü iç savaşı Kuzeyliler kazanmış, kölelik sona ermiş. Paniğe kapılan Güneyli eski efendiler şöyle demiş.
Oh hayır, öleceğiz.
Ama siyahlar intikam istememiş. Sadece barış içinde yaşamak istiyorlarmış. Ama beyazlar bununla da ikna olmamış ve Ku Klux Klan'ı kurmuşlar. 1871 yılında bu yasa dışı terörist örgütle birlikte bir örgüt daha kurulmuş. Ulusal Silah Birliği. Siyasetçiler kısa süre sonra bir yasa çıkaracaklarmış ve zencilerin silah edinmesini önleyeceklermiş. Amerika tarihinde muhteşem bir yıl. Hem Ku Klux Klan hem USB için. Tabii birbirleriyle hiçbir alakaları yok. Sadece tesadüf. Yani bir grubun silahı teşvik etmesi, diğer grubun zencileri vurup linç etmesi tesadüf. Bu durum zenci bir kadın yasaya uymayarak otobüsün arkasında gitmeyi reddettiği 1955 yılına kadar sürmüş. Beyazlar da buna inanamamışlar.
Ha?
Niye arkaya gitmiyor?
Neler oluyor?
Ah, kıyamet kopmuş. Zenciler haklarını istiyor, beyazlar 3,5 atıyormuş. Ve biraz da şöyle demişler. Ne demişler?
Kaçalım, kaçalım.
Ve kaçtılar. Beyaz, temiz ve güvenli gördükleri banliyölere sığındılar ve 250 milyon silah satın aldılar. Kapılarını kilitlediler ve her yere alarmlar taktılar, bahçelerini çevirdiler. Artık kabuklarının içinde tamamen güvendeydiler. Huzur içinde yaşayıp gittiler. Ve herkes mutluluk içinde yaşadı.